<laughs> Bu arada Kifo bu yine döktürüyor. Hangimiz insan değiliz. <laughs> Sen de haklısın Kifo bucum. <laughs> Kifo bucum. İyice samimileşti.
Evet.
Abi hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Sizi konuştuğumuz için çok...
Burası Atilgan'ın AR-GE ofisi. Zeytinburnu Sanayi'den herkese selamlar.
O bayağı sanayinin
Oo, çok iyi.
Evet.
içinden, üretimin kalbinden.
Sanayi, evet.
Üretimin kalbinden yayınlarda şeyler gelmeye, destekler gelmeye devam ediyor. Abi önce bir sizi dinleyelim. TOROCK ne yapar? Siz kimsiniz? Kitle fonlamaya nasıl karar verdiniz? Nereden kaç para topluyorsunuz? Hangi problemi çözüyorsunuz? Çok kısa sizi biz kesmeden dinleyelim.
Ben başlayayım.
Tabii ki o sürede de şey yapalım. İzleyicilerimizden yorumlarda soru alalım. Sonra bizim de sorularımız olacak. İzleyicilerden gelenlerle de karmaşık bir yaparız birkaç dakika.
Ben öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Ben Marmara Üniversitesi Elektrik Öğretmenliği mezunuyum 2014. Burası aile şirketimizin yeri. Yani metalle uğraşıyoruz. 4 nesildir. Aslında demirciyim aslında. Yani ihtisas alanım aslında demircilik ama elektrik, elektronik çok ilgimi çektiği için orada bayağı bir hem öğrendim hem hocalarım çok teşvikleri oldu. Bayağı bir bilgi birikim ve tecrübem oluştu zaman içinde. Daha sonra işte bu skuterları yapalım, yapmayalım, hani basit gibi duruyor. Ondan sonra işte sığılabilir miyiz, büyük oyuncular var falan derken işte dedik ki bu işte aldık bir tane scooter, beğenmedik, yokuş çıkmıyor, bir şey yapmıyor. Sonra dedik ki bunun motorunu yapalım ya, bir şey yok bunda. Burası sanayi, işte alüminyum döktürelim. Mıknatıslar zaten belli, içinden geliyor. O içindeki silisli sacımız var. Silisli saç bizim babanın bir müşteri malzeme aldığı büyük bir yer var. Türkiye'de bir yer satıyor onu. Yüksek kaliteli manyetik silisli saç. O da yani bir ton veremiyor. Yani 10 ton, 10 ton, 20 ton alman lazım. Biz hatır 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 için aldık oradan şeyi, yüksek manyetik alanlı sacı aldık, kestirdik. Sardık motoru, çalıştırdık. Yani müthiş bir zaman içinde 4. 5. prototipte güzel bir değer almaya başladık. Yani %15 eğimde çıkmaya başladı artık cihaz. 70 kiloluk bir ağırlıkla birlikte sizi haldır haldır götürmeye başladı. Yani 4. prototipte ulaştık tabii ki de buna. Scooter'ın dış case'i de lazer kesim büküm, hiçbir kalıp şeyi yok. Masrafı yok. O şekilde bir üretim prosesi, üretim aşamalarını bitirdik. Ondan sonra baktık yani cihaz çalışıyor. Gayet memnunuz. Biz artık kendimiz kullanıyoruz. Artık millet diğer firmaları eleştirmeye başladık. Abi o yavaş gidiyor. Bu ondan sonra işte değerleri anlatacağım ben size. Biraz hakikaten güzel bir değer şeyine ulaştık. Şu andaki mesela 2000 watt gücümüz var. 20 kilo ağırlığında 60 kilometre menzilimiz var. Şu anda rejeneratifle 80'e çıktı ama tam sağdan değer almadım. O yüzden 60 diyorum. Şu andaki ürettiğimiz cihazın bu özelliklerine erişebilen yok piyasada. 24 kilo var.
Yani 1600 watt, 24 kilo. 15 derece çıkıyor diyor yalan. 60 kilometre diyor gidiyor ya da 40 kilometre gidiyor diyor yalan. Gibi gibi böyle bir sürü.
Şu anda satışta değil mi bu?
Şu anda ben aslında bir parti ürettim ama satmak istemiyorum çünkü YouTuber'lar çok acımasız. <laughs> Onlardan korktuğumuz için, yani YouTuber'ların acımasından korktuğumuz için, çünkü daha önceden çıkan ve Türkiye'de üretim yapmış firmalar var. Hani gene Çin'den getirip üretiyorlar ama gene hani çöp ürettiler açıkçası. Yani verdiler 10 bin, 20 bin gibi rakamlar çıktılar. Oradan motorları aldılar, sürücüleri aldılar, dış case'leri aldılar. Burada sadece montaj sanayi yaptılar ama çöp ürettiler ama kaliteli bir şey üretemediler ve çekildiler piyasadan. Şimdi bir tanesi kaldı. O da aynı şeyi yapıyor. Biz de buradayız ve tamamen dış case dediğimiz şasesi normal demirden üretilmiyor. Çelik bir hard tox dediğimiz bir malzeme var. Sert bir malzeme türü bu. Ondan üretiyoruz. Yani kesip bükmesi biraz zor ama biz tabii seneler içinde nasıl yapacağımızı bildiğimiz için o şekilde üretiyoruz ve 20 kiloya kadar düşebildik. 2000 watt 60 kilometrelik bir cihaz. Yani arabaya çarpsanız arabanın içini çökertiyor. Öyle bir konsol var. Fotoğraflarda baktığınız zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Çok süper anlatıyorsun ama ben direkt konuya dalacağım. Şimdi bu 50 bin lira veya üstü yatıranlara bir tane vereceğiniz bu yaptığınız değil mi?
Evet, bu yaptığımız, evet.
Elinizdeki bir tane.
O
Ama aslında parayı toplama nedeniniz de katlama.
Ya orada da çok eleştirildi. Dedik ki bu akşam dedik hani şey değiştirelim, kampanyayı değiştirelim.
kampanya açıklayalım.
Ondan sonra ya şimdi siz şey yapmışsınız, ne derler, yapmışsınız güzel ama bir de siz patent almışsınız. Hani bir de şöyle bir sorun var. Yani bu cihazı asansörle evine çıkartamıyorsunuz. Çünkü 130-140 santim uzunluğunda mevcut ağırlıkları onların mesela 24 kilo, 20 kilo falan kimse kaldırıp böyle asansörde şöyle tutuyorsun falan, saçma sapan işler, arabana koyamıyorsun, bir yere gidemiyorsun. Ondan sonra işte metroya binemiyorsun. Metroya binsen işte 13 kiloluk, 14 kiloluk cihazlar var. Onunla da yokuş çıkamıyorsun. Yani hiçbir işini görmüyor aslında. Yani farklı bir şey var. Yani herkes alıyor, kullanıyor ama yani herkes dükkanında mesela ben görüyorum dükkanında civat almaya gidiyor sanayide. Anlatabildim mi? Yani ben mesela
Evet, çok, çok doğru. Geçen gün metroda bir tanesiyle karşılaştım. Ondan sonra sizi görünce aa dedim bak çözmüşler problemi. Çünkü orada kocaman bir şey, çok da güzel ama bir türlü adam kapıdan giremiyor, o onu itiyor falan. Yani hiç pratik değil gerçekten metroda, özellikle metroda.
evet.
Onu.
Daha sonra işte biz dedik ki bunu ortadan katlayalım. Bir de bu şekilde katlansın. Eline bavul gibi taşıyacak bir platform haline getirdik aslında şu anda. Şu anda kaynak işleri var. Biraz CNC torna işleri var. Ondan sonra işte montaj aşamasındayız şu anda. O da işte önümüzdeki kampanya bitmeden tabii ki de 1-2 hafta sonra videoları çıkmaya başlayacak. İşte metrobüsü ben karşıda oturuyorum.
3 mesai Anadolu yakasında oturuyorum.
Yani Anadolu yakasında oturuyor. Şu an Avrupa'dayız.
Zeytinburnu'ndayız. İşte buradan metrobüse ineceğim. Metrobüsten Altunizade'ye ineceğim gibi gibi evime katlanabilir skuterla gideceğim. Ve artık hani insanlar da görmeye başlayacak bu şekilde. Yani ilk kullanıcısı ben olacağım yani. Hani ben arabadan kurtulmak istiyorum çünkü. Sadece Türkiye'nin de İstanbul'da trafik sadece toplu taşıma çözebilir. Bu da bir alternatif bir çözüm. Hani herkes kullanır demiyorum ama bir alternatif çözüm olmuş oluyor. Bir de şöyle bir şey şu an söyleyeyim. Mesela ben demircilikten geliyorum. Bir parçanın nasıl kesilip bükülüp yamulmayacağını çok iyi biliyorum. Yani şimdi ben diğer firmalara bakıyorum, katlama mekanizmaları, kilit mekanizmaları hep alüminyum dökümler falan filan. İşte ben satın aldıklarım çıtır çıtır kırılıyor mesela. Niye kırılıyor bir sene sonra bunlar? Çünkü planlı eskitmeyle yapılıyor. Ben planlı eskitme taraftarı değilim yani. Sinan gibi düşünün diyorum biraz. Hani koyduğunuz taş asırları aşsın diyorum biraz. Anlatabildim mi? Yani insanlık için bir şeyler olsun istiyorum. Evet, o zaten sanayinin içindeyiz yani. Daha ne yapabiliriz hani?
Hı hı.
Bayağı bir şu anda ben göğsümü gere gere satacağımı düşünüyorum. Son işte artık şey denemelerimiz var. Isı ve tork denemeleri, biraz daha çıtayı arttıralım. Ar-Ge bitmiyor da şimdi benim de ürün satmam lazım.
Ben ürün tarafında hem deneyiminizi hem de tutkunuzu anlayabiliyorum.
Çok güzel anlattın değil mi?
Çok güzel anlatıyorsun aynen abi. Peki ekip ya bu ürünü müthiş bir şekilde pazara çıkaracak ekibi biraz tanıyabilir miyiz? Sen demircilikten geliyorsun, üretim tarafını biliyorsun.
Şöyle, evet.
Kimler var?
Şöyle ben de prosesleri anlatayım çok hızlı. Burada bizim aile şirketimiz, işte lazer kesim büküm apkantlığımız var. Bu farklı yerlerde fason da yapılabiliyor. Dış şasemizin maliyeti 25 dolar. Anlatabildim mi? Lazere veriyorsun plakayı, kesiyor, büküyorsun, kaynak yapıyorsun. Şasenin ağırlığı 25 dolar. Aslında kocaman gördüğünüz şeyin aslında hiçbir değeri yok. Değeri nerede biliyorsunuz? Değer elektronik devresinde, pilde ve motorda.
Pilde.
Ama en çok zaman ve işçilikte şasede uğraşıyoruz haliyle. Ondan sonra yani fason olarak bu şey burada üretilecek şu anda, şu anlık.
Tasarım.
Yani aylık 100 adete kadar burası kurtarır. Daha sonradan da başka bir kaynak atölyesine geçilecek gibi duruyor. O da bir sene sonra gibi. Daha sonrasında bunun CNC parçaları var. Göstereceğim şimdi hepsini tek tek. CNC bizim arka taraftaki komşumuz üretiyor. 16 tane CNC'si var. Ondan sonra abi selamünaleyküm diyorum. Abi yapmış parçayı falan. O şekilde ilerliyor. <laughs> Ondan sonra geri kalan zaten burada montaj. Yani biz zaten 4 kişiyiz. Bir tasarımcımız var. Zaten hem ben hem tasarımcıyım, hem demirciyim, hem tornacıyım. İşte prototipleri falan elektrik. Ama yetişemiyorum tabii ki de. Kenan kardeşim elektrik elektronik mühendisi. Montaj ve pazarlama kısmında yardımcı bize. Bir tane Berkay diye bir arkadaşımız var.
Tekniker.
Teknikerimiz var, çalışanımız var. O da elektronik devreleri montajlıyor. Lehimlerini yapıyor, yazılımlarını koyuyor içine ve montajı gerçekleştiriyor. Yani böyle bir ekibimiz var. Yani işte bunu tabii ki de yatırımla birlikte 3 kişi, 4 kişi alarak da yavaş yavaş arttıracağız. Çünkü aylık şu anda 30 tane üretmeyi planlıyoruz ama 100'e çıktığımız zaman yetişmeyecek adam, yani işçilik sayısı. O şekilde hızlı ilerlemeyi düşünüyoruz.
İlerlemeyi düşünüyoruz.
Tabii ki de bu ürün hani yazılım gibi değil. Ondan çok meşakkatli aslında. Çok büyük oyuncular var. Ben de bu büyük oyuncuları aldığımız patentten kırabileceğimizi düşünüyorum. Bir tane daha bir patentimiz daha var. O da yolda şimdi. Daha tam hazırlık aşamasında bir patent araştırma sürecim var. Ben aynı zamanda patent uzmanı gibi oldum artık bu süreçte. Başka bir biyoteknoloji firmasına danışmanlık veriyorum, prototiplerini yapıyorum vesaire. Innovate Research Group, internetten bakabilirsiniz. Yani orada da
Global patentten bahsediyoruz değil mi?
evet şöyle mesela Amerika'da alınmış bir patent benzeri burada aldığımız zaman burası şey yapıyor hani iptal ediyor. Çünkü aynı anda alınmış artık scooter öyle bir oldu ki herkes bir şeyler almaya başlamış.
Evet.
Biz aradan sıyrıldık bu patentle aslında. Yani çok aslında çok zamanlaması açısından güzel oldu.
Bu iyiymiş, evet.
O şekilde sıyrılmayı düşünüyoruz büyük oyuncularla. Yani onun dışında
Peki nasıl satacaksınız bunu?
ben şöyle bir ürün göstereceğim size çok hızlı.
Tabii ki. Hemen hızlı demo. Kürek çıktı.
Hızlı. Hızlı.
<chuckles>
Showroom'dan.
Showroom'dan çıkartıyorum ürünü. Şöyle bir tane biz katlanabilir cihaz yaptık. Bir kürek seti bu. Multitools internette bakabilirsiniz.
Hı hı.
Ondan sonra şöyle de son ürünün şeyi var bu. Bu çantanın içinden çıkıyor şu. İçinde baltası var, bıçağı var, testeresi var. Bu nasıl sattı biliyor musunuz? Ben birkaç kişiye dağıttım öyle. Ürün kendi kendini sattı.
BİM'e gitti. BİM'de de sattı.
Önce ilk tabii BİM gördü bunu. Aa dedi güzelmiş dedi. Ben de Çin'den alıyorum bunu, senden alayım dedi. Ondan BİM bir dağıttı. Ondan sonra daha sonrasında insanlar baktı hakikaten sağlam. Sağlam olunca o ona gösterdi, o ona gösterdi. O şekilde yayıldı. Benim aslında 1000 stoğumda 1000 tane olsa ben düşünürüm nasıl satacağım. Ama benim şu an stoğumda 30 tane var. 30 taneyi ben düşünmüyorum. Çünkü herkes şu anda beni diyor ki arıyor. Hadi hadi oğlum diyor şunu bitir de diyor artık diyor ver diyor.
Bana da hayır.
Tam bitirdim de diyorum. Yani o kadar.
Bir fiyat var mı kafanızda?
Şimdi fiyat burada çok büyük. Alışveriş yaptım. Kapıda bunu gördüm. Aa ne güzel dedim. Aldım ve eve gittim. Nedir fiyat? Olur mu? Olur mu böyle bir şey?
Nasıl? Kiralama usulü mü yoksa? Bir daha.
Yok, fiyatı alma fiyatı.
Yok, fiyatını merak yani komik bir şekilde fiyatını sormaya <laughs> çalıştım.
Fiyatı tabii.
Şu an dolar da şey oldu da
Dolar habire değişiyor ama 1200 dolar civarında şu anda satış fiyatı var. Katlanabilir olmayan, katlanabilir olan da 1500 dolar gibi sadece üzerine bir elektronik devre geliyor. Bir katlama lineer motorlar geliyor. Sadece onun fiyatını yansıttık. O şekilde çıkış fiyatımız var. Diğer fiyatlardan da aslında uygun bu kalite ve performans açısından. Ya ömürlük bir cihaz alıyorsunuz.
Peki
Öyle düşünün yani. Ben sonuçta 5 yıl garanti veriyorum dış şasisine yani.
size bu hadi abi çıkar artık ürünü almak istiyoruz diyen kullanıcılar Kullanıcıların derdi ne? Yokuş çıkmaması mı? Dediğin gibi uzun yollar gitmesi mi?
Katlanması mı?
Katlanması mı? Yani
Burada bizim şu anda kullandığımız prototip var. 1,5 senelik. İşte birkaç tane prototipimiz var. Yani onlar tabii biz arkadaşlarımız olduğu için kullanıyorlar. Bu ne ya diyor böyle. Bu ne ya? Yani bir hızlanması var. Müthiş bir hızlanması var. Tork, mesela torku 32 Nm'lik torku var. Lineer torku var. 98 Nm'lik de koparma torku var. Yani müthiş bir değeri var.
Okay.
Yani 15 dereceyi çok rahat bir şekilde, yani İstanbul'da zorlanabileceğim bir yokuş yok bu cihazla birlikte.
Süper. Peki kitle fonlama nereden çıktı?
Bir
Kitle fonlamaya nasıl geldiniz?
Yani kitle fonlamayı bizim Ümit Coşkun diye arkadaşımız var. O katıldı ilk Base Funder'a.
3D kare.
3D kareyle metal
Evet.
O da burada
3D printer ondan sonra hadi abi sen de çık dedi ondan sonra. Bize zaten ona şey yapıyorduk. Hani bir yerden çıkalım. Artık çünkü hiçbir şey yetişmiyor yani. Asgari ücret arttı. Şimdi ben kimi çalıştıracağım yani? Önceden 5.000 liraya falan insan çalıştırdık. Arkadaşlarımla birlikte çalışıyorduk ama yani şimdi yani kimse 10'dan 6'dan aşağı çalışmıyor. Yani birazcık daraldık aslında. Onunla birlikte aslında biraz da hem seri üretimi hızlandıralım. Artık sona geldik. Artık satmaya başlayacağız. Ama hızlı hızlı yapalım bu işi. Yani 2 ay, 3 ay, 4, 6 ayda beklemeyelim. Yavaş yavaş satmayalım. Hem de en önemli tarafı bence Base Funder'ın bizi tamamen tanıtması. Yani ben bir ay önce bilinir değildim. Geçen hafta bilinir değildim ama şu anda hani 3000 kişi, 4000 kişi, böyle bir şey, böyle bir dalga geliyor, bir patent var, bir şey geliyor diye herkesin haberi oldu. Benim de Base Funder'dan yani reklam birincisi, ikincisi de en fazla istediğim şey patenti çalıştırmak. Yani tam scooter her tarafta var. Ama bu patentle birlikte çalıştırabilirsek bunu yani bir ihracat yapabilecek bir şeye geleceğimizi düşünüyorum şahsen. Global patent almak için daha 1,5 senemiz var.
Hı hı.
Yetişeceğiz inşallah, öyle düşünüyorum. Yani bir Avrupa, Amerika, Hindistan bölgesini alsak yeter. Çin almama gerek yok zaten. Yapsınlar onlar, dolansınlar.
<laughs> Var mı sorun Ömer abi?
Soracağım. Bu ilk
Ha bir de son kez bir şey daha söyleyeyim. Mesela yaptığımız çalışmaların hepsi aslında hassas. Çinliler şöyle yapıyor. Mesela şu bizim elimizdeki stator, şu bizim elimizdeki rotor. Tamam mı? Bunu biz üretiyoruz buradan. Adamlar mesela hava boşluğunu 0.50, 0.50 1 milimetre hava boşluğu veriyor. Niye? Çünkü üretim kaliteleri düşük. Ben şimdi 0.3, 0.3, 0.06'lık bir hava boşluğu verdiğim zaman bunun torku yaklaşık %15, %20 daha fazla artmış oluyor ve sizin yokuş tırmanma şeyiniz daha fazla oluyor.
performans.
Performans alabiliyorsunuz. Yani bu kadarcık bir fark, kalite farkı size tork olarak geri dönüyor.
Okey, şey soracağım şimdi bu senin ölçeklemek için şu andaki eksikliğin insan gücü anladığım kadarıyla. Ama bu bir noktaya geldiğinde insan gücünün ötesine geçecek. Mesela seri üretim için örneğin üretim bandı kurman gerekecek. Belki, bilmiyorum da şu anda. Yani çünkü 50 tane satmak başka, 1000 tane, 10.000 tane satmak başka. O açıdan.
Ya şu ürün 56 tane prosesi var. Bu benim gözümde daha zor scooter'dan. Çünkü scooter CNC'den çıkıyor, parçalar kaynaklı geliyor gibi gibi. Yani sadece burada bizim tek önemli dikkat etmemiz gereken yer lehimler güzel yapılacak. Bir de motorun montajı güzel yapılacak.
Montaj.
Yani bu ürün aslında bana göre daha zor. Çünkü 56 farklı prosesi var.
Hepsi burada yani. Fason yaptırılmıyor demek istiyorum.
Yani bu %100 buradan çıkıyor mesela, örnek vereyim. Bu %100 buradan çıkıyor.
Mesela kaç tane satıldı o kürek?
Ondan sonra bunda ilk sene 15.000 tane BİM'e verdim. İkinci sene 7.000, işte 10.000, 7.000, 5.000, kriz oldu 3.000. Bu sene biraz daha kriz oldu. <laughs> 2.000 gibi rakamlar şu anda düştü. İşte yeni versiyonunu getiriyorum falan. Onlarla birlikte biraz daha artacağını düşünüyorum. Biraz buna ara verdim.
Ha, o zaman
Yani pazarlamaya ara verdim çünkü scooter'ımız geliyor.
devam sorum zaten oydu. Sence scooter'ın devam şeysi ne olacak yani? Bir sonraki versiyonu hangi ihtiyaçtan ya da var mı böyle bir vizyonunuz?
Ha bir de şöyle bir şey var. Bütün sıkıntı aslında şeyden başlıyor. Yokuş çıkmadan başlıyor. Ben tork motorunu geliştirdik. Biz bunu bir senedir uğraşıyorum bundan. İşte 7. 8. prototip falan filan. Herkesin tek sorunu var, yokuş çıkma. Ben bunu şu anda bir aşama daha yapacağım ama o da %15 artış sağlayacağım. Aynı tekerlek çapında. Aynı tekerlek çapında. %15'te artış sağlayacağım. Yani şunu olmuş oluyor. Yani 20 derece falan çıkabileceksiniz siz bunu.
Ben burada ekleyebilir miyim?
Ondan sonra tabii ki.
Bundan sonraki şey diyor ya, kaplamadan sonraki çözüm.
Onu anlatıyorum.
Ben çünkü şey yapıyorum.
Tork sorununu çözdükten sonra insanlar şuna bakıyor. Aa, hem önde motor var hem arkada motor var. Ama şunu bilmiyor. İkisi senkron çalışamadığı için sen pilden yiyorsun ve senin menzilin kısa olmuş oluyor. Anlatabiliyor muyum? Ben tek motorla bu işi çözmek istiyorum. Yani bir sonraki versiyonda torku daha iyi bir motor. Bir sonraki versiyonda önde iki teker, arkada bir teker. Ön konsol çıkılabilen bir versiyon gelecek hemen ardından bundan sonrası. Yani önde iki tane tekerimiz var. Arkada bir tane tork motorumuz var. Yaptığımız bir sonraki versiyon tork motor %20 şey çıkabilen, kaykay gibi kullanabileceğimiz ve konsol takabileceğiniz bir makine geliyor. Yani bir sonrakine öyle canavar gibi bir cihaz geliyor.
Ben
Elektrikli araç ailesine dönüşecek bu, değil mi?
Evet. Yani 3-4 farklı versiyon var. Orada artık şey olur. Mesela şimdi ben işte Kenan kardeşim uğraşıyor sürekli mesela Telegram'da falan. Ben şimdi çıkamıyorum çünkü beni kilitlediler. 40 gündür bir marina firması. Dedi ki senin bu...
ona geçmeden önce ben bir şey söyleyeyim mi?
Ha söyle tamam.
Yani anlamda bir güzel soru sordu Ömer Bey. Biz bunu Delivery staff, yani taşıma personeli, taşıyıcı personeli, işte getir vesaire gibi onlara hizmet vermeyi düşünüyoruz yani bir sene sonra falan. Bu tork olduğu zaman Cengiz oraya kadar bekledim, hani güzel attı. Tork olduğu zaman çünkü teslimatçılar tork sever. Yani yokuştan çıkacak, ara sokağa gidecek vesaire falan.
Tamam.
Yani ticari bağlamda bunu düşünüyoruz.
Şimdi bir de son işte 40 gündür bir marina firması, aslında 6 aydır görüşüyoruz ondan sonra ama artık onların da fuarı var şimdi. Yarın başlıyor fuar.
Yeni kapıya bekleriz.
Dedi ki bu senin tork motorunu suya sokalım. Tamam. 40 gündür onunla uğraşıyoruz. Yani çizimi ayrı dert, tasarlaması ayrı dert, fuar ayrı dert. Yani Telegram'da ben konuşamıyorum bile. Gece gündüz buradayım. Yani 16 saat falan çalışıyorum. Ondan sonra elimde hazır.
Aha, geldi.
Vay be.
Know-how'ı bizde olduğu için 40 günde yaptık.
40 günde yaptık. Değerini söyleyeceğim. Yani E-Propulsion Kanada firması.
Müthiş. Bir şey soracak mısın?
Çok hızlı, çok hızlı özellikle anlatayım.
Acayip ikna oldum. Yani yalnız çok temel bir sorun var. Bu aslında senin sorunun değil ama bu konudaki görüşünü merak ediyorum. Buradaki batarya en temel sorun biliyorsun. Bütün elektrikli araçların bir bataryanın kapasitesi ve ne kadar seni taşıdığı, ne kadar zamanda şarj olduğu ki daha da önemlisi bataryanın ömrü tükendiğinde ne oluyor?
Şimdi benim sürekli pil aldığım bir yer var. O da artık lityum iyonu çözdüm diyor. Anlatabiliyor muyum? Ben sana diyor kötü mal vermiyorum. Ki herkese verdiği bir mal aslında, getirdiği ürün. 5C'lik bir lityum iyon kapasiteli şey, 5C'lik akım kapasiteli 1000 cycle'lık bir ürün. Yani bunu bizden aldıktan sonra 7-8 sene, 5-6 sene çok rahat bir şekilde kullanacaklar. Ama bir sonraki şimdi lityum LiFePO'lar geldi. Onlarda 6000 cycle, 2500 cycle gibi ömürleri var bunların. O da yaklaşık 2'ye katlayacak ya da 3'e katlayacak. Bir sonraki versiyonunda şöyle bir müşteriye opsiyon sunabiliriz. Biraz daha cihazınız ağır olsun. Yani 20, 23 kilo, 24 kilo gibi gelsin. Ama LiFePO pil kullanarak 2500 cycle sen bunu 15 sene kullan. Pilini değiştirmeden. Böyle bir şey düşünüyoruz aslında.
Anladım. Güzel cevap.
Böyle bir opsiyon. Sadece pil opsiyonu yani.
İsterseniz son bir bizi izleyenlere, daha sonra izleyeceklere sizin kampanyaya çağırmak için son birkaç cümle alalım sizden.
Ne kadar?
Tamam. Bir
Son kez şunu anlatayım ben. Bu şu an Atilgan firmasının ürettiği son ürün. E-Propulsion, Torqeedo gibi büyük firmalar var. Onlar kilowatt başına 25 kilo, kilowatt başına.
en fazla.
Yani 1 kilowatta 25 kiloluk suyun içinde thrust alıyorlar. 32 kiloluk thrust alıyorlar.
Yani itme.
Biz pazar gecesi saat 12'de bunu ilk defa suya sokmayı denedik.
Ben videosunu attım Telegram'a.
İlk pervane ile birlikte, yani pervane daha çalışmadık. 35 kiloya geçtik. Yani bu 45 kiloya kadar gidecek thrust dediğimiz olay. Suda senin menzile tekabül ediyor. Yani sen ne kadar az enerji harcıyorsan o kadar fazla
Tamam.
Ne?
Süper.
Keyfini çıkarıyoruz Deniz.
Bir şey diyeceğim. Bunları yapmak için paraya ihtiyacınız yok. Belli ki yapıyorsunuz.
Tabii yok, ben şimdi AR-GE firmasıyım ben. Danışmanlık veriyoruz. Bir de prototipleme yapıyoruz. Bu şimdi onlar geldiler bize.
Ha,
Biz Ar-Ge'sini yaptık bu şekilde.
tamam. Kaç para topluyorsunuz? Bu parayı nasıl kullanacaksınız? Ne kadar vaktiniz var?
Evet.
Onları söyler misiniz kısaca?
Biz kampanyayı söyleyelim. Kampanyada şöyle bir yeni kampanya çıkalım dedik değerli yatırımcılarımıza. 60.000 TL ödeme üstüne katlanabilir hediye edeceğiz. Çünkü Telegram'da bayağı yoğun istek vardı ve talep vardı. Dediler ki işte biz bu katlanları istiyoruz. Hani 50.000 liradan daha fazla da olabilir diyen biri vardı.
Evet.
Hani ama katlanırı ücretsiz istiyoruz. Dedik 60.000 TL ve üzerine yatırımcılarımız bizden ücretsiz bir şekilde skuterlarını alabilecekler. 40.000 TL ve üzeri, yani yapana, 60'a kadar yapana %50 indirim vereceğiz. 30.000 üstüne %30.000, yani 30.000 TL 40.000 TL arasında %30 indirim kuponu vereceğiz. Böyle bir
Şimdi oldu.
Süper.
tamam, süper.
Tekrar teşekkür ederiz geldiğiniz için. Çok son cümlenizi alalım.
Teşekkür ederim.
Sonra.
Lazım. Cengiz Bey çok teknik anlattığı için ben şurayı söylemek istiyorum ticari fon bağlamında. Biz yatırım turuna e-TOROCK, evet mobilite şirketiyiz ama Atilgan ve savunma, enerji, sanayi ve ticaret şirketi olarak hisselerimizi satıyoruz. Dolayısıyla paylaşıyoruz değerli yatırımcılarımıza. Dolayısıyla onlar aslında bizim e-mobilite bütün ürünlerimize ortak olmuş oluyorlar. Yani biz bir e-mobilite sektöründe yat, motor, tekne motoru yaptığımız zaman şirket büyüdüğü zaman onların da yatırımları büyüyor. Sadece e-TOROCK özelinde düşünmelerini istemiyoruz.
Süper. Çok iyi.
Süper.
Çok iyi.
Anlaştık. Memnun olduk. Umarım kampanyanız başarılı bir şekilde kapanır ve sizi o zaman da konuk ederiz. İyi ki.
Marina Fuarı'na bekliyorum. Ürettiğimiz o yüksek thrust'lı motor Marina Fuarı'nda yarından itibaren pazara kadar sergilenecek. Herkesi bekliyorum.
Süper. Teşekkür ederiz.
Süpersiniz.
İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Memnun olduk. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.